Değerli izleyenler, sırada Van'dan derlediğimiz haber turumuz var.
Van'da meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Kaza Erciş yolu üzerinde meydana geldi. Van Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekiplerinin de müdahale ettiği kazada yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili incelemenin başlatıldığı belirtildi. Van'da bir araçta yapılan aramada on kilo dört yüz altmış gram metamfetamin maddesi ele geçirildi. Van'ın Başkale Belediyesi ilçenin gelişmesine katkıda bulunmak üzere gerçekleştirdiği projeler çerçevesinde cephe yenileme ve yeniden giydirme çalışması başlattı. iki bin yirmi iki yılı içerisinde başlatılan cephe giydirme ve kaplama projesi Kadir Saruhan Caddesi güzergahında bulunan otuz adet dükkanda start aldı. AK Parti Bahçesaray İlçe Başkanı Cumali Sabırlı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Barış Harekatı'nın kırk sekizinci yıl dönümü nedeniyle bir mesaj yayımladı. Başkan Sabırlı mesajında huzurun ve barışın temini Kıbrıs Harekatı, Kıbrıs adasına barışı getirmek ve kardeşlerimize yönelik zulmü durdurmak için düzenlenen Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk sekizinci yılında Kıbrıs şehitlerimizi rahmetle anıyor, bu uğurda gazi olan askerlerimize şükranlarımı sunuyorum dedi. Van Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde Van Valiliği ve Van İl Sağlık Müdürlüğü işbirliği ile yirmi sekiz Temmuz Dünya Hepatit Günü'nde eğitim semineri düzenlenecek. Hakkari ile Van'ın Başkale ilçesi sınırında bulunan iki köy sakinleri Bilgili köyünde karşılaştı. Bunun üzerine çıkan ve silahların da kullanıldığı yayla kavgasında dört kişi hayatını kaybetti. Jandarma ekipleri bölgede geniş güvenlik önlemi alırken olayla ilgili soruşturmanın başlatıldığı belirtildi. Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Doktor Ozan Balcı, Büyükşehir Belediyesi'ne ait kurslarda kadın kursiyerler tarafından üretilen el emeği göz nuru ürünlerin yer aldığı serginin açılışını yaptı. Üç gün açık kalacak sergide tamamı el emeği olan yüzlerce ürün sergileniyor.